Fatoş, bunları güzelce karbonatla yıka salata yapmadan önce, olur mu? Tamam abla. Bir de iri iri doğra.
Kolay gelsin.
Ha, beyim, aslanımım. Bir isteğiniz mi vardı?
Biz düşündük ki acaba bugün mutfakta biz mi olsak yani izniniz olursa.
Evet, Aslı ile biz yemek hazırlayacağız. Siz dinlenin hadi.
Tabii. Ama bize yardım edelim. Ha, olmaz öyle.
Bence hallederiz. Merak etmeyin.
Ha. Tamam hadi. Hadi o zaman. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ ol. O zaman ne yapalım?
Evet.
Hayatım hem babanın diyetine uygun olsun hem de Selçuk'la Mina'nın seveceği bir şey olsun. Sence?
Aklımda bir şey var ama hızıma yetişebilir misin bilmiyorum.
Hı. Yetişirim şef.
O zaman patlıcanlarla başlayalım.
Anlaşıldı şef. Evet. Hı. Heh.
Evet.
Çok güzel oldu sevgilim.
İyi anlaştık ha şefim. Eline sağlık.
Senin eline sağlık.
Gelin gelin. Biz yaptık. Nasıl olmuş?
Hepsini.
Hı hı. Hadi.
Vay vay vay. Ellerinize sağlık çocuklar. Kızım eline sağlık.
Afiyet olsun. Hadi hep beraber oturalım.
Peki bunu kimin parmağını referans alarak sardın?
Açık tamam yeter saçma sapan espriler.
Keyfiniz bol olsun.
Kızım. Gelsene şu masaya. Sabahtan beri bir şey yemedin. Bak abinle Aslı neler yapmışlar.
Mina bak senin en sevdiğin salatadan yaptım peynirli.
Annem orada aç mı susuz mu bilmiyorken siz burada paşalar gibi yemek mi yiyorsunuz?
Kızım bak ne güzel şeyler yapmışlar.
Ne oldu Aslı? Ne oldu? Sen bu sofraya oturmaktan kaçmıyor muydun? Şimdi bu ailenin bir parçası olduğun mu aklına geldi?
Yani Mina ben sadece herkese iyi gelir, moral olur diye düşünmüştüm.
Benim morale ihtiyacım yok Aslı. Benim morale ihtiyacım yok. Benim anneme ihtiyacım var. Ya siz neden anlamıyorsunuz? Annem orada yapayalnızken ben sizin gibi burada oturup hiçbir şey yiyemem.
Mina lütfen.
Aslı annem senin yüzünden hapiste, sen burada oturmuş keyifle yemek yiyorsun değil mi? Sen nasıl burada keyifli keyifli yemek yiyorsun? Sen annemin kurduğu sofraların üstüne çıkmaya çalışıyorsun değil mi?
Mina!
Ne oldu baba? Aslı'nın bir tanecik annesi gelip sofralarımızı böyle dağıtmadı mı? Ailece gelip mahvetmediler mi bütün sofralarımızı? Sen unuttun sanırım bunları.
Mina tamam böyle yapma ama.
Çok haklısın abi, biliyor musun? Çok haklısın. Ben böyle yapmamalıydım. Ben böyle yapmalıydım.
Mina! Yeter! Ne yapıyorsun?
Bu evden defolup gideceksin Aslı. Benim sahip olamadığım hiçbir şey senin de olmayacak.